2013 yılının Türkiye'ye ve tüm dünyaya sağlık, mutluluk, huzur ve özellikle de barış getirmesini diliyorum. Çünkü 2012 yılı ülkemizde ve dünyada maalesef şiddetin yılı oldu. Orta Doğu'da ve dünyanın birçok bölgesinde iç çatışmalar, savaşlar ve ölümler devam ediyor. 2013 yılında başta ülkemiz olmak üzere tüm dünyadan akan kanın durması, ölümlerin bitmesi ve barışın egemen olmasını diliyorum. Demokrasi ve özgürlükler açısından da oldukça sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz. Hukuksuzluklar, yargı bağımsızlığını zedeleyen olumsuzluklar gün geçtikçe artmakta. Kuvvetler ayrılığı ilkesi ortadan kaldırılmaya çalışılmaktadır. AK Parti kendisi gibi düşünmeyen insanlara karşı adeta siyasi ve hukuki bir linç kampanyası yürütüyor. İktidara muhalif olan insanlar bir sabah apar topar evlerinden alınıyor, hukuk devletini zorlayıcı uygulamalarla aylarca hatta yıllarca hapishanelerde tutuluyor. Üniversite öğrencilerinin protesto hakkı terör eylemi gibi gösterilerek yandaş medya yoluyla da kamuoyunu yanlış yönlendiriliyor. Öte yandan halkın seçtiği ve kendilerine vekillik etmekle görevlendirdiği milletvekilleri cezaevlerinde tutularak asıl görevleri olan yasama faaliyetlerinin yerine getiremiyor. Hükümeti eleştiren gazeteciler ya işlerinden oluyor ya da neyle suçlandığını bilmeden yıllarca tutuklu yargılanıyor. Geride bıraktığımız 2012 yılı ülkemiz ekonomisi açısından da pek parlak geçmedi. AK Partililer ve yandaşları zenginleşirken toplumumuzun büyük bir kesimi maalesef fakirleşiyor. Çok iyiye gittiği öne sürülen ekonominin nimetlerinden geniş halk kitleleri değil de AK Parti veya yandaşları yararlanıyor. Üzücü olan ise bu çarpık düzeni 10 yıldır ne yazık ki halkın oylarıyla desteklenmesi. Bu anlamda 2013 yılında işçinin, memurun, emeklinin, esnafın, çiftçinin ve köylünün yüzünün gülmesini temenni ediyorum. Bu vesileyle tekrar yeni yılın ülkemiz ve tüm dünya insanları için hayırlı olmasını diliyor, saygılar sunuyorum.